Evet sevgili takipçilerim. Bugün size 3 tane arkadaşımı gösteriyorum. Şimdi adlarını teker teker söyleyeyim. Kardeşim Erva ne ad koymak istedi acaba köpek balığına? Söyler misin Erva'cığım?
Pembiş.
Aa, çok güzel bir admış Erva'cığım. <laughs> Şimdi benimkinin adı da Benekli olacak. Benimki bir kaplan. Alperen'cim, kardeşim Alperen bu arada. Sen ne ad koymak istersin?
Filme mi?
<laughs> Hayır hayır. File file.
He, file.
Fil.
O zaman buna ne ad koyabilirim?
Evet bak, buna ne ad koyacaksın? Güzel bir ad koy bence. Ne diyorsun? Ha?
Tombiş.
Tombiş mi? Oo, güzel bir atmış. Çok beğendim.
Yani ona göre Tombiş iyi olur.
<laughs> Bence de. O zaman tamam, başlıyoruz. Hadi bakalım. Ben başlıyorum.
Merhaba. Ne oynayalım?
Bilmem.
Ay vallahi ortalık karıştı.
Kovalamaca oynayalım.
Ay yok artık. Sen bu gövdenle oynayabilecek misin?
Oynarım oynarım. Filan insanlardan da.
Su atmaca oynasak?
Bu oyun sana göre. Peki çıta kovalama? Mesela ben çok fazla koşturabilirim.
Olur.
Ama o koşamaz Tombik ya.
Koşarım. Sen beni düşünme, kendini düşün. Yüzerek mi gideceksin?
Aa!
Neredeymiş burada nehir?
Aa, ama doğru. Hiçbirimiz birbirimizi düşünmüyoruz çocuklar. Birbirimizi düşünmemiz lazım.
Evet. Hepimizin ortak oynayabileceği bir oyun.
Mesela buldum. Takla. Filler insanlardan daha hızlı koşar. Takla atmak için hızlı koşmak gerekir. Sen yüzebiliyorsun yani koşuyorsun sayılır.
Ama ben takla atamam ki.
Ve sen...
Yalnız çocuklar, siz şu anda yanlış şeyleri söylemekten başka bir şey demiyorsunuz. Mesela ay, Şişko.
Efendim benim adım Şişko değil. Tombiş.
Ay unutup duruyorum. Ay Tombiş'cim, kusura bakma da sen o kadar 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 abartıyorsun ki.
Efendim.
Şimdi arkadaşım Cemre bu videoyu yüklediğimde izliyordur inşallah. Cemre Baloğlu. Ünlü olsun istiyorum kankam. Elif de var. Başak da. Elif Yeryanan. Başak adı neydi? Soyadı neydi?
Hadi artık hadi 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 hadi.
Hira Başak işte.
Neyse tamam, devam <laughs> edelim.
Sen de koşsana öyle heykel gibi duruyorsan.
<laughs> Neyse o zaman 1, 2, 3 korkulanlar şakaydı.
Bilmem ki. Bu.
Evet. <laughs> O zaman ben size bir şey diyeceğim sevgili takipçilerim. Burnum nasıl? Güzel mi? Ay beğenmişsinizdir umarım. Ağzım
Benim gövdem nasıl peki?
çok şişman.
Benim <coughs> çizgilerim nasıl?
Onlar solungaç. <laughs> Neyse en azından bildin. Çizgi. <laughs> Ama solungaç.
Hadi spor yapsak.
Tamam.
Allah.
Aa, sen sallama hareketlerini çok iyi yaparsın denizde. Hadi o zaman.
Sen de koşma hareketlerini yaparsın. Şişman sen de zıplaya zıplaya yavaş
Bu.
zayıflamaya çalışırsın.
Ben spor.
Hadi bakalım.
Ben spor ustasıyım.
Heh.
Takla.
Ben çok yoruldum.
Takla.
Heh, ben de.
Takla.
Of. Ay.
Ben hiç yorulmadım. Takla.
Maşallah koca.
Takla.
Tamam artık.
Takla.
Ay dursana ya. Allah'ım ya.
Tamam tamam. Durdum.
Ay hortumunla vurma bana.
Koca film formunda.
En çok gıcık olduğum şey. Aa, ayıp oluyor ama. Aa, vallahi.
Ne yapalım, şakalaşıyoruz şimdi. Anneanne girme araya.
<laughs> Korkutucu bir ses çıktı.
Özür dileriz arkadaşlar.
<laughs> Vallahi korkutucu bir ses çıktı.
Bir canavar gelip saldırdı.
Evet, senin gözünü gösterelim. Aa, çok mu yakın oldu be? Fena yakın oldu bu sefer de. Ay fena yakın oldu. Fena fena. Ay. Ay, ayıp oluyor bakın. Ayıp oluyor.
Evet, oynayalım.
Ha tamam. Bence oyun oynamayalım.
Saklambaç.
Aa, saklambaç. Doğru diyorsunuz. Hadi o zaman.
Ben de evet. Hadi bu.
Ay bir dakika bir. Hadi bakalım. O zaman gidelim.
Hayır, gitmeyelim.
Ay yok artık.
Ebe olmak istiyorum, ebe olmak istiyorum, ebe olmak
Hayır gitmeyelim mi?
Ebe değilim.
istiyorum. Ebe değilim.
Aa, sonra yine mi ben kaldım? Tamam o zaman ben yumayım. Siz de saklanın. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet, sağım solum ebe.
Bu buraya uyum yapabiliyor.
Ay, gitar sesi geliyor.
Bunu çabuk fark etmiyor çünkü buraya uyum yapabiliyor.
Aa, tamam Alperen'cim. <laughs> Kardeşlerim böyledir. O zaman ben sizi arayayım. Çıktım. Ay, çok fazla yorgan koymuş sahibimiz. Buldum seni pembiş.
Ebe.
Aa,
Ebe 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 ebe.
ama ben buldum sizi.
Ama biz önce ebeledik. Oyun böyle.
Beni ebelemedin. <laughs>
En azından sizi görmüştüm. Neyse, dürüst olalım. <laughs> O zaman çocuk... Aa, burnum. Ay. Gerçekten bir değişiksiniz.
Ay.
Neyse geç oldu. Yatalım.
Tamam yatarım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu inşallah beğenmişsinizdir.
Benim montumu beğendiniz değil mi?
Evet, beğendiler Alperen'cim. Yalnız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Akrabalarınıza eğer videomu beğendiyseniz söyleyin. Ve arkadaşlarımıza görüşürüz diyerek bir bay bay. Ve videomu beğenin.
Görüşürüz.
Ve benim videomu beğenmeyi unutmayın yalnız. Haberiniz olsun. Yoğurt videomu, meyveli yoğurt yapım videomu falan, yardımsever Barbie videomu, bir tane kedim limon falan oyuncaklarım. O videolarımı da izleyin, tamam mı? Şu anda kardeşlerimle çektim. Bir tek bir gün kalacaklar. O yüzden bir tek bugün çektim. Yarın da belki çekme şansım olabilir. Yarın cumartesi. Gerçek adım Mehlika. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Kardeşlerim Erva ve Alper. Bu kadar. Size söyleyeceklerim. Sizi çok seviyorum. İşte bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay deyin.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Tamam. Görüşürüz bir dahaki videomda. Bay bay.